Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 6 tane renk boyamızın nasıl yazdığını bakacağız. Şimdi size hemen oraya alalım. 1, 2, 3. Şimdi ilk başta turuncu ile başlıyorum. Başlıyorum. Biraz yazım kötü olabilir. Şimdi maviyi deniyoruz. Ve evet, şimdi mavimizi de deniyoruz. Bu arada bunlar fosforlu mu? Şöyle. Da mavi. Şu şekilde oldu. Şimdi hemen yeşilimizi deniyoruz. Şöyle yeşilimizi alalım. Evet arkadaşlar, şu anda yarısını yaptık. Şimdi mora geçiyoruz. Başlıyoruz. Şu şekilde. Şimdi hangi rengimiz var? Pembe. Ve sonra da sarı yapacağız. Şimdi pembeyi de yapıyorum. Yazım arkadaşlar birazcık kötü olabilir çünkü kameraya bakarak yazıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son rengimiz sarıya bakacağız. Sonra size hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi çiziyorum. Düzgün yazmaya çalışıyorum bu sefer arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hepsini size gösteriyorum. Şu şekilde sizi bir şuraya alalım. 1, 2, 3. Evet. Şimdi ben sizden tek bir ricam olacak arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz bu videoları zor şartlar altında çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hepsini gösteriyorum. 1, 2, 3. Şimdi ilk başta sarı, pembe, mor, yeşil, şunu alalım, mavi, turuncu. Bu şekilde arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok hangisini beğendiniz onu da yorumlara yazın.